Evet arkadaşlar, bir videonun daha başındayız. Kurt avı oynayacağız. İnşallah güzel olur. Oyuna başlayalım. 5 kazanma, 6 kişilik kurt avı. Asmon var. İnşallah güzel bir oyun olur. 3. videom. Asmonuz. Evet, şansımız yerinde. Şöyle bir kütleyelim. Şöyle gidelim.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bir adamları şey yapmaya çalışıyorlar. Kandırmaya. Ama ben kanar mıyım? Hayır. O yüzden atmayın abi bana benim mesela. Çok kasıyor. Adam oyundan çıktı ya. 6 sıra bir öleceğiz. Çok kastığı için oynayamıyorum yani. Evet, 887 canım var.
Henüz ölen yok.
Şöyle geçelim bir standartlı adamım şurada.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Şöyle şu adam burada.
¿Quieres jugar acá, no como yo?
Evet, şuradan şöyle gelelim. Adam orada. Şimdi bir tane gördüğüm gibi Yavuz Sultan Selim. 2 vuruşta aldım. Ya şöyle, evet, böyle yine arkadan aldık. Arkacı. Lan adam üstüme çıkıyor. Ben geliyorum, adam üstüme çıkıyor yani. Sinir oldum.
Son bir dakika.
Evet, evet.
What a save.
Evet, yine alamadık. Sinir oldum ben bu adama. Evet, şöyle bir tane sersemletelim. Bir daha sersemletene kadar adamı gebermiyor. Şöyle. Yine üstüme çıktı arkadaşlar. Yani ben deli oldum. Adamı bir şekilde öldüreceğiz.
Son 25 saniye.
Şöyle şuradan.
Son 10 saniye.
Ya bu bile üstüme çıkıyor yani.
Evet, berabere bitti.
Görev tamamlanamadı. Berabere.
Evet, onu da aldık. O adam bize çok kafa çıkarıyordu, onu da aldık. Başlat demiş.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Evet, şöyle. Koca tuşum mu kırıldı, ne oldu? Allah, adam yanımda.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
<laughs> Bir kazanma oldu onun. Berabereydi. Berabere bitmiş herhalde. Evet, berabere bitmiş. Video uzun sürecek, yarıda kalabilir. Şöyle şuradan bakalım bir sağımıza solumuza. Nereye kaçıyorsun oğlum sen? Şöyle tarayalım. Evet. Diğer o mutant kurdu nerede? Diğer o mutant kurdu nerede? Onu arayalım. Şuradan bir çıkalım. Ne oldu ya? Eskiden zıplıyordum şuradan şuraya. 3'e 4 gidiyor. Kral biziz. 5'e 1 giden bir tane arkadaşımız da var. Şuradan şöyle gidelim. Adamlar yoksa bizi yakalayacak. Şöyle evet, aldık onu da. 7'ye 0 gidiyoruz. Şöyle dolaşalım şuralarda bakalım. 4'e 4 gidiyormuş. O
Son 1 dakika. 1 dakika.
kral kurt 4'e 4 gidiyormuş. Aa, öldürdü o standart yine. Ya şuradan ya şuradan. Onu öldürsek fıstık gibi olacak ama öldürmüyor. Şuradan şöyle. Evet, arkamdan geldi arkadaşlar. Öldürdü beni. Hem kasıyor video çektiğim için hem de oynayamıyorum. O yüzden öldürdü. O sebepten dolayı. Nereye kayboldun?
Son 25 saniye.
Arkadaşlar acayip kasıyor. Bir daha kurt avı videosu gelmeyebilir. Acayip kasıyor çünkü. Bir daha kurt avı videosu gelmeyebilir.
Son 10 saniye. 10 saniye.
Demek istediğim, bir de kurt avında bedava bariyere falan kalıyorsun. O yüzden yani oynayamıyorsun. Kazandık sonunda.
Görev tamam.
Ben kurt alayım da
Kazandı.
bari uzamasın. Bakalım video kaç dakika oldu.
Video 5 dakika oldu. 5 dakikamız kaldı. 5 dakika içinde bakalım alabilecek miyiz? Asmanım. Evet. Harika oldu.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şöyle şuradan küpleyelim. Şuradan şöyle yürüyelim arkadaşlar. Böyle. Evet.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bence olacak. Evet şöyle adam. Evet şöyle adama. Hoppa. Yine üstüme çıktı. Onun taktiği bu zaten. Hep üstüme çıkmak. Yemiyor başka türlüsü. Evet şöyle. Evet şöyle 2. O da 1. Şöyle çıkalım. Bunu da alalım böyle. Eksi 4. Şöyle bir vuralım. Evet bir daha vurduk. Aldık. Diğer adam nerede? Aldık onu da. Evet o adam arkamda da yine. Şöyle vuralım. Adam bizden önce aldı. 2'ye 0 gidiyoruz. Kurtlar önde.
Görev tamam. Kazandık.
Güzel oynuyorlar. Şu reklamı kapatalım.
Yine kesildi değil mi nefesin?
İlk önce bir arkadaşlar.
Uğruna söyleyecek söz.
Evet. Şöyle devam edelim. Acayip kasıyor yani.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Diyemeyeceğimiz kadar.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Standartız arkadaşlar. Yok böyle bir şey yani. Karakterin süresi bitmiş. Standart oynuyorum. Ağlanacak halime geliyorum resmen. Şöyle alalım. Almaya çalıştık ama adam tek yemedi. Ah be, yere düştük. <laughs> Kral değiliz.
Görev tamam. Görev tamam. Kazandık.
Ama olsun. Kurt avı oynamanın zevki yeter. Tadı yeter diyelim. Şöyle bir. 3-0 kurtlar yeniyor. Bence bana yarar videoyu kısa tutma açısından.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şöyle adam nereden geçecek? Onu bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlarıma maviye
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
beni de aldı. Evet şöyle kurtlar kazansın böyle. Şöyle alalım bunu da.
Şöyle şurada tam alacaktım arkadaşlar. Esper'la kafamı taradı, aldı beni. Şuradan şöyle geçelim. Şöyle şunu öldürmeye çalışalım.
Yarın diyete başlıyorum.
Evet. Adam öldürdü bizi. Evet, kurtlar kazandı.
Neyse ya.
Reklamı kapatalım yine.
Diyete yarın başlarım.
Görev tamam. Kazandık, kazandık.
9 dakika oldu. Video bitecek gibime geliyor. Oyunu biz kazandık arkadaşlar. İyi bir video olmuştur umarım. Keyifli bir video olmuştur.
Bölgedeki tüm düşmanları
İnşallah bir dahaki videoya daha kısa tutarız.
haklayın, haklayın.
Görüşmek üzere herkese. Buradan bay bay diyorum.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Evet, şöyle hadi o kalan iki adamı da öldürün. Video bitmeden. Hadi video bitmeden şey yapalım, öldürelim onları da. Evet, kazandık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Görev tamam.